Merhaba arkadaşlar. BİM'de satılan fakir Atria'yı tanıtacağız size. Elektrik süpürgesini. Bugün ayın yirmi üçü, yirmi üç Eylül iki bin yirmi bir arkadaşlar. BİM'den aldık. altı yüz doksan dokuz T L'ye aldık. Piyasa fiyatı sekiz yüz sekiz yüz küsür lirada, bilginiz olsun. yüz küsür lira kârdayız BİM'den aldığımız için. Sizinle birlikte tanıtacağız makinemizi. Açması kolay olsun diye önceden açtık. Hemen cihazın tanıtımına geçelim. Bu şekilde metal hortum var arkadaşlar. Şurada ayarı var. Öne doğru ittiriyorsunuz. Şu şekilde mandalı var. Öne doğru ittiriyorsunuz. Ayar, istediğiniz ayarda bırakabilirsiniz. Bu şekilde dişleri onu tutacaktır. Sabitleme tuşu var arkadaşlar. Çok güzel kısaltma büyütmeli. Plastik hortum var arkadaşlar. Güzellikle hemen plastiklemişler. Açıyoruz haznelerini. Hemen ağız kısmına gelelim. Ağız kısmında minimum, maksimum hız seviyesi var. Şu şekilde minimum, maksimum bu şekilde ayarı var arkadaşlar. Ayrıyeten fırçalı ve fırçasız olmak üzere mandalı var. Şurada şu şekilde bastıracaksınız. Altta göstereyim, şu şekilde düz. Gördüğünüz gibi fırçalar dışına çıktı. Bu fırçalı kısmı. Bastınız, fırça içeriye girdi. Bu şekilde de kaydırmazı var. Güzel bir ürün yapmışlar. Bu şekilde rahat dönsün diye ve boynu şu şekilde arkadaşlar çok rahat kalkabilir bir hazineye sahip. Bu şekilde sulu yerleri çekmeniz için veya dip bucak koltukları almanız için de küçük bir aparat vermişler arkadaşlar. Bu da köşe çekimleri için ekstra aparat arkadaşlar. Dip bucak girmesi için. Hemen makinamızı açalım. Makina çok güzel arkadaşlar. Çok kibar. Bu şekilde şuradan göstereyim ilk. Makaralı kablo çekicisi var. Bastığınızda geri çekecektir arkadaşlar. Makaralı off on düğmesi, başlat kapat düğmesi.
Makinamızın ön kısmına geldik. Hemen bu kısmı anlatmak istiyorum. Burada bir tuş var. Tam tutma yerinin altında. Bakın, çektiğinizde şuradaki tuş içeri girecek ve buradaki kutuyu çıkarabileceksiniz. Bu mandaldan kurtarmanız gerekiyor. Mandaldan kurtardığınız temizleme haznesi. Temizleme haznesi de çok basit. Bu şekilde açtınız, içini boşaltıyorsunuz, temizliyorsunuz. Yıkayabilirsiniz ama kuru olması çok önemli. Kuru olacak arkadaşlar. İyice kuruduktan sonra hareket ettireceksiniz. Yani tekrar makineye takacaksınız. İki tarafında temiz olması gerekiyor. Size kısaca filtreyi anlatayım. Filtrede temizleme filtresi bu şekilde. Bunu şuradaki mandalı görüyor musunuz? Mandalı hafiften kendinize doğru asın. Asıldım, aparat çıktı. Bunu temizleyebilirsiniz. Temizliğini de anlatacağım. Hemen temizliğine geçiyorum. Aparatın arka kısmını çevirdik. Nasıl temizleneceği anlatıyor. Nasıl temizleneceğini tekrar kendiniz okuyabilirsiniz. Ben size kısadan anlatmak da istiyorum. Şurada mandallar var. Bunu dışa doğru olan çıkıntıları yukarıya kaldırıyorsunuz. Alttaki aparatı da kendinize doğru çekiyorsunuz. Aparatı söktüm. İki parçadan oluşuyor. Birincisi sünger, ikincisi keçe. Bu şekilde çıkarttım. Parçaladım malzemeyi. Arkadaşlar bunları çitilemiyorsunuz. Yıkayabilirsiniz ama kesinlikle çitilemeyin diye özellikle de tembih ediyorlar. Yıkadınız, bunu koparabilirsiniz isterseniz. Birbirlerine geçirmişler ama yıkadınız, kuruladınız. Kuru olması çok önemli makine için. Birinci olarak keçeyi, ikinci olarak süngeri koyduk geri yerine. Yıkadık, kuruduk. Birinci sünger, ikinci keçe. Aynı şekilde burada da anlatıyor arkadaşlar. Sıralamayı doğru koymanız gerekiyor. Hemen geri kapatmayı göstereceğim size. Şurada dişleri var. Açık açık görüyorsunuz. Buradan şöyle geçireceğim bunu. Geçirdim. Ve bastırdım. Bitti. Bu kadar basit bunu temizlemesi. Ee, önemli olan firmaların bize önerdiği altı ayda bir bunları değiştirin, sıfırıyla yenisini takın diye öneriyorlar bize. Filtremizi tekrar aynı şekilde okunan kılavuzu iç kısma gelecek şekilde, keçi dışa bakacak şekilde kapatıyoruz ve bastırıyoruz. Bunda tık diye ses gelmez arkadaşlar. Yuvaya oturduğundan emin olun. Bu şekilde tekrar hazineyi içine koydum.
Tak diye ses geldi. Çünkü mandaldan içeriye oturdu. Bu şekilde burası hazır. Kuru makine arkadaşlar, sulu çalışmıyor. Şimdi geldik ikinci anlatımına. Arka hazine toz haznesini anlatacağım size. Bunu da, bunu da temizlemeniz gerekiyor. Çok tozlandığında. İki tane mandalı var. Mandalı kendinize doğru çekin. Parçayı çıkarttım. Hemen önemli bir nokta göstereceğim size. İçindeki filtreyi görüyorsunuz. Kesinlikle fırçalamayın. Kesinlikle hani, e, önerilmiyor. Normal yıkayın. Kuruduktan sonra kuruduğundan emin olun. Makinenizin içine robo, e, makinenin içine su kaçarsa kesinlikle zarar verici yazıyor şeylerde. Su kaçmaması gerekiyor motora. Kuruduktan sonra bir önemli nokta var. Onu göstereceğim. Özellikle yaklaştırarak göstermek istiyorum. Bunu oturturken yapılan en büyük hatalardan bir tanesi yanlış oturtup takamıyorsunuz. Daha önce benim de başıma geldi. Böyle takılıyor. Bu bu şekilde takılmıyor arkadaşlar. Sonra bunu takamazsınız. Neden girmiyor diye düşünürsünüz. Bunun altındaki dişler var ya. Burada iki tane yuva var. Bu birinci yuva daha geniş. İkinci yuva kart yuvası gibi, sim kart yuvası gibi küçücük. Ondan hemen sonra. Çok küçük olduğu için gözden kaçıyor arkadaşlar. O kart yuvası gibi, sim kart yuvası gibi küçük olan yere bunu takıyorsunuz. Ve böyle bastırdım. Şu an takıldı. İkinci kez geldik bunun yuvasına. Önce yukarıyı takıyorum. Sonra aşağıyı bastırdım. Çıt diye ses geldi. Kontrol ediyorum. Gayet güzel oturmuş arkadaşlar. Kullanma kılavuzuna geldim. Hemen kullanma kılavuzunu da anlatayım size. Ortalarda bizim için Türkçe olması gerekiyor. Arkadaşlar önemli noktaları ben size söyleyivereyim. Aynen ortalarda bir yerlerde Türkçe kılavuzu var. Bunu da okuyabilirsiniz. Türkçe bölüm kaçıncı sayfadan başlamış? Hemen bakıyorum. yirmi üçüncü sayfadan başlıyor sizin için de bakmış olalım. Ben size önemli noktaları sayayım.
Filtre temizlemeleri hepsini gösterdim. Hepsini suyla yıkayabilirsiniz. Ee, çitilemeyin. İşte fırça falan sürtmeyin o şekilde. Normal elinizle yıkayın, kurutun, kullanın arkadaşlar filtreleri. İçinin burasının çok fazla toz olmasına müsaade etmeyin. Toz, toz haznesi maksimum seviyeyi geçmesin. Her elektrikledikten sonra makineyi kaldıracağınızda temiz bırakmanız gerekiyor. Temiz bırakırsanız kullanımınız ömrü sizin için daha uzun sürecektir. İkincisi arkadaşlar, elektrik süpürgenizi güneş ışığına maruz kalan yerlerde bırakmayın. Güneş ışığı motorun ömrünü kısaltır. İkincisi ısı, soba gibi yerlerde elektrik süpürgenizi birebir temas yakınlarda bırakmayın. Motor kesinlikle etkileniyor. Bunu kullanma kılavuzunda da okuyacaksınızdır. Şimdi hemen denemesine geçelim. Parçaları birleştirmek çok kolay. Tekrar oturttum. Bastırdım. Tak diye ses geldi. Çok kolay. Makine de çok güzel. Devri de çok güzel. Hemen başlayalım makineleri tümlemeye. Büyük kısmı ağız kısmına gelecek. Taktım, çıt diye ses geldi. Mandalı var. İki türlü mandalı var. Biri burada, diğeri tam karşısında. İçine bastırarak takacaksınız. Bastırarak çıkartacaksınız arkadaşlar. Çok güzel bir sistem yapılmış. Olaya bunları kırarsanız bunların yedekleri elektrik süpürgesi veya buzdolabı gibi yerlerde yedekleri satılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü bunlar genelde kırılabiliyor. İster istemez oluyor. Hemen ikinci parçamızı takacağım. Üçüncü son uç parçamızı takacağım. Ürünümüzü hazırladık. Hemen elektriği de takalım. Elektrik yerimizi gösteriyorum. Tekrar alttan çekiyorsunuz. Geri bastırdığınızda şuradan kapatacaksınız. Size çok güzel bir şey göstereceğim. Bunları kapattınız, topladınız ya. Hemen onu da göstereyim. Makinanız bu şekilde. Buradaki yeri gördünüz mü? Burayı daha yakından gösterelim arkadaşlar. Makinanızın altında şöyle bir yer var. Dişli. Bu dişlinin aynısından yuvaya oturması için buraya da yapılmış. Yani buraya. Tam hazneye. Makinenizi dik bir şekilde kullanmanız için harika bir ürün düşünmüşler, tasarlamışlar. Hemen benim yerim sabit değil. Şu şekilde sabitleyelim.
Ya da şu bir saniyenizi alacağım. Bitti. Bunu da şu şekilde koyarsınız. Makinemiz sabit duruyor. Bunu bu şekilde daha yakından da alalım. Makineyi bu şekilde sabit tutabilirsiniz. Şimdi elektrikleyelim ve gücüne de bakmış olalım. Fakirin ürünleri herkesin bildiği gibi çok kalitelidir. Uzun süre gider size Allah'ın izniyle. Hemen başlayalım. Dediğimiz gibi bunun hız tuşu, hız tuşu burada arkadaşlar, minimum, maksimum gördüğünüz gibi buradan ayarlanıyor. Tabii burayı iyi okutamadığım için gayet güzel arkadaşlar. En güzel örneği de bu arkadaşlar. Vakum gücü çok güzel. Kesinlikle tavsiye ederim herkese. Üründen memnun kalırsınız. Piyasaya göre de çok uygun. En azından beğenmezseniz de on dört gün iade süresi var. BİM kurumsal bir firma. Yani bazı bilinmedik firmalar gibi sorun yaşayacağınızı da zannetmiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.